Mavi ayakkabılı kedi. Bir gün Çiçekler Köyü'nde sevimli bir kedi yaşarmış. Ancak bu kedi diğer kedilerden farklıydı. Adı Mavi'ydi çünkü o mavi renkte minik ayakkabılar giyerdi. Mavi her zaman neşeli ve meraklı bir kedi olarak tanınırdı. Bir gün Mavi, köydeki diğer hayvanların bir araya gelip bahar şenliği düzenlediğini duydu. Ancak Mavi hiç dans edemediğini fark etti. Bir şeyler yapmalıydı çünkü o da diğer kedilere katılabilmeliydi. Mavi köydeki en yaşlı tavşanın yanına gitti. Tavşan Mavi'ye eski zamanlardan kalan özel bir dans öğretebileceğini söyledi. Ancak bu dansın sırrı Mavi'nin kendi kalbinde saklıydı. Tavşan Mavi'ye cesaret verdi ve kendi ayakkabılarını çıkarmasını söyledi. Mavi ilk başta tereddüt etti ama sonra ayakkabılarını çıkarıp toprağın üzerinde çıplak ayaklarıyla durmaya başladı. Tavşan ona doğayla bir olmanın dansını gösterdi. Mavi doğanın ritmiyle dans ettiğinde kendi içindeki neşe ve özgürlüğü buldu. Artık ayakkabılarına gerek yoktu çünkü en güzel dans kalbinin ritmiyle atıyordu. Bahar şenliği günü geldiğinde Mavi diğer kedilere ayakkabılarını çıkarmalarını ve doğanın müziğiyle dans etmelerini önerdi. Köydeki her hayvan Mavi'nin önerisini sevdi ve bahar şenliği ayakkabısız danslarla dolu bir neşe festivaline dönüştü. Ve böylece mavi ayakkabılı kedi sadece kendi ayakları üzerinde dans etmenin ne kadar özel olduğunu keşfetti. Herkes birbirine neşeyle dolu bir şekilde katılabildiği bu güzel günde Çiçekler Köyü'nde mutlu bir yaşam sürdüler. Prens ve Renkli Balıklar Ülkesi. Prens, altın rengindeki büyülü kuş Altın Kuş ile birlikte sıradışı bir yolculuğa çıkmış. Büyülü bir gölette yaşayan renkli balıklar ülkesini bulmak için uzun bir maceraya girişmişler. Yolda Altın Kuş Prens'e cesaret vermiş, renkli balıklar ülkesinde her renk bir duygu ve özellik temsil eder. Mavi balıklar huzuru, sarı balıklar neşeyi, kırmızı balıklar cesareti simgeler. Göletteki renkler birbirine karışır. Her renk birbirini tamamlar, demiş. Odun Prens, renkli balıklar ülkesinde yaşayan balıklarla tanıştı. Mavi balıkların huzurunu, sarı balıkların neşesini ve kırmızı balıkların cesaretini hissetti. Her balık prense farklı bir hikaye anlattı.
Gölette geçirdikleri günlerde prens, renkli balıklar ülkesinde öğrendikleriyle büyüdü ve olgunlaştı. Altın kuş, prense renklerin birbirini tamamladığı gibi insanlar da birbirlerini anlamalı ve saygı göstermelidir, dedi. Prens ve Altın Kuş, renkli balıklar ülkesinden döndüklerinde krallıklarına bu güzel deneyimleri anlatarak insanlar arasında sevgi ve anlayışın önemini yaymışlar. Herkes birbirine renk katarak krallıkları bir arada daha güzel bir yer haline getirdiler. Ve böylece Prens ve Altın Kuş'un macerası, renkli balıklar ülkesinde buldukları öğretilerle krallığa mutluluk ve uyum getirdi. Minik dünya gezegeni ışık perisi olduğunu söyleyen bu minik varlık, Pamuk'a onunla bir maceraya çıkma teklifinde bulundu. Pamuk sevinçle kabul etti ve ışık perisi ile birlikte renkli bir yolculuğa çıktı. Yolculukları devam ederken kırmızı ormanda cesur minik tavşanlarla karşılaştılar. Pamuk, kırmızının enerjisiyle daha da cesaret kazandı. Turuncu vadide enerji dolu meyveleri topladılar ve pembe bulutların üzerinde uçarak masal diyarına ulaştılar. Sonunda Pamuk ve Işık Perisi dünyalarını birleştirerek minik dünya gezegenini daha da renkli ve mutlu bir yer haline getirdiler. Pamuk, arkadaşları ve renkli dünya gezegenindeki diğer minik varlıklarla birlikte her gün neşe içinde yaşadı. Ve böylece minik dünya gezegeni, renklerin ve dostluğun birleştiği bir masal diyarı oldu. Prenses Zeynep ve Renkli Dünya. Uzak bir ülkede rengarenk bir dünya varmış. Her renkten çiçekler ve renkli kuşlarla dolu muazzam bahçelerde mutlu bir şekilde yaşıyorlarmış. Fakat bir şey eksikti. Bir prenses gerekiyordu. Zeynep, o ülkede yaşayan insanların dualarıyla doğmuş güzel ve sevimli bir kızmış. Saçları sarısıydı, gözleri maviydi ve en sevdiği renk pembe idi. Bir gün Zeynep, renkli kuşlarla konuşan sihirli bir aynaya rastlamış. Ayna, ona renklerin dünyasını keşfetmesi ve bu renkleri insanlarla paylaşması gerektiğini söylemiş. Zeynep heyecanla kabul etmiş. Zeynep, renkli giysiler giyerek renkli bir arabayla ülkenin dört bir yanına seyahat etmeye başlamış. Gittiği yerde renkleri ve sevgiyi insanlarla paylaşıyormuş. Mavi bir gün, sarı bir gün, pembe bir gün. Her renk insanların hayatına neşe katıyormuş. Ülkenin en gri kasabasına varmış. İnsanlar burada mutsuzdu ve renksiz bir yaşam sürüyorlardı.
Zeynep, renkli giysilerini ve neşesini paylaşarak kasabanın gri duvarlarını renklendirmeye başlamış. İnsanlar prensesin getirdiği renkleri görünce hayatlarının ne kadar güzelleştiğini fark etmişler. Zeynep'in renkleriyle dolu geçen günler, ülkenin her tarafında mutluluk ve sevinçle doldu. İnsanlar artık gri günleri geride bırakmış, renkli bir dünyada birlikte yaşamaya başlamışlardı. Ve böylece Prenses Zeynep, renklerin ve sevginin gücüyle ülkesini aydınlatmış, insanların yüzlerini güldürmüş ve renkli dünyanın en sevimli prensesi olmuştu.
Renklerin dansı. Bir zamanlar, çok eski zamanlarda renklerin bir krallığı varmış. Kraliyet ailesi, kırmızı, mavi, yeşil, sarı ve daha birçok renkten oluşuyormuş. Ancak bu renkler arasında bir problem vardı. Birbirleriyle anlaşamıyorlardı. Kraliyet ailesinin en küçük üyesi, küçük bir renk tonu olan pembeydi. Pembe, diğer renklerin arasında barışı sağlamak istiyordu. Bir gün renklerin büyücüsü pembeye sihirli bir fırça verdi. Bu fırça, renkleri bir araya getirip uyum içinde dans etmelerini sağlayacak sihirli bir güce sahipti. Pembe, bu sihirli fırça ile renkleri ziyaret etmeye karar verdi. Önce kırmızıya gitti ve fırçasını kullanarak kırmızıyı yumuşak bir pembeyle karıştırdı. Kırmızı neşeli ve sıcak hissetti. Sonra maviye gitti ve maviyi sarıyla karıştırarak güzel bir yeşil elde etti. Mavi ve sarı birlikte dans etti. Pembe, tüm renkleri bir araya getirerek muhteşem bir gökkuşağı yarattı. Her renk diğerine saygı göstermeye başladı. Artık renkler birbirlerinin farklılıklarını kutlayarak bir arada mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Bu olaydan sonra renklerin krallığında hep birlikte düzenlenen muhteşem renkli festivaller başladı. Pembe, sihirli fırçası sayesinde renkleri bir araya getirip dünyaya renk katan kahraman ilan edildi. Masalın sonunda küçük çocuklar, farklılıkların bir araya geldiğinde ne kadar güzel şeylerin ortaya çıkabileceğini öğrendiler. Renklerin dansıyla dolu bu masal, herkesin birbirine değer verdiği, anlayışla yaklaştığı bir dünya hayaliyle son buldu. Ve çocuklar, bu masalı dinleyerek dünyalarını daha renkli hale getirdiler. Mutlu ay ışığının peşinde. Uykusuz bir gecede ay kendisini çok yalnız hissetmişti. Bulutlar yıldızlarla oyun oynuyorlardı ve ay kendi ışığını diğerlerine gösteremiyordu. Ay bir arkadaş edinmeye karar verdi ve yıldızlara bir mektup yazdı.
Sevgili yıldızlar, sizlerle tanışmak ve arkadaş olmak istiyorum. Geceleri hep yalnız kalıyorum ve bir arkadaşa ihtiyacım var. Lütfen benimle buluşup birlikte ışık saçalım. Sevgiler, Ay mektubunu bir ışık huzmesi içinde sarıp gökyüzüne gönderdi. Mektup, yıldızlara ulaştığında birbirlerine yakın olan parlak yıldızlar hemen yanıt verdiler. Bu yıldızlar Ay'ı kucaklamaya karar verdiler. Ay ve yıldızlar bir araya geldiğinde gökyüzü parlıyordu. Birlikte oyunlar oynadılar, hikayeler anlattılar, şarkılar söylediler. Ay artık asla yalnız hissetmiyordu. Bir gece bulutlar geldi ve ayın ışığını kapatmaya çalıştı. Ama ayın yeni arkadaşları bulutları güzel ışıklarıyla aydınlatarak kovdular. Bulutlar geri çekildi ve gökyüzü tekrar parlak oldu. Ay ve yıldızlar o günden sonra her gece bir arada parlıyorlardı. Onların arkadaşlığı gökyüzünü renklendirdi. Çocuklar da geceleri gökyüzüne bakıp ay ve yıldızların mutlu ışıkları arasında huzurlu bir uykuya dalıyorlardı. Masal burada biter sevgili çocuklar. Unutmayın, gerçek dostluklar her zaman birbirimize ışık tutar. Siz de etrafınızdaki arkadaşlarınıza sevgi ve ışık katın. Böylece hayatınız daha parlak ve mutlu olur.
Gülen Güneş'in sırlı bahçesi, uzak diyarların birinde her şeyin mutlu olduğu bir bahçe varmış. Bu bahçenin en güzel özelliği, içinde büyüleyici çiçeklerin ve renkli kelebeklerin olduğu bir sırlı bahçe olmasıymış. Bahçenin en mutlu parçası Gülen Güneş'ti. Gülen Güneş her gün doğduğunda bahçeye gülümsüyordu. Bu gülümseme bahçedeki tüm çiçekleri ve canlıları mutlu ediyordu. Bir gün bahçe melekleri Gülen Güneş'e sırlı bir hediye getirdi. Bu hediye tüm çiçeklere ve kelebeklere aynı gülümsemeyi verebilecek bir tohumdu. Gülen Güneş tohumu toprağa ekti ve birkaç gün sonra bahçe rengarenk çiçekler ve neşeli kelebeklerle dolup taştı. Ancak bir sorun vardı. Bazı çiçekler nasıl gülümseyeceklerini unutmuştu. Bu durumu fark eden Gülen Güneş bir sabah erkenden kalktı ve çiçeklere nasıl gülümseneceğini öğretti. Onlara sevgi ve neşeyle dolu olduğunu hissettirdi. Çiçekler, Gülen Güneş'in öğrettiklerini uygulamaya başladıklarında bahçe daha da güzelleşti. Renkli çiçekler rüzgarın melodisi eşliğinde dans ediyor. Kelebekler ise neşeli bir oyun oynuyordu. Gülen Güneş, bahçedeki herkesin yüzünde birer gülümseme olmasını sağlamıştı. Bu sırlı bahçe, sevgi, neşe ve paylaşımın bir araya geldiği bir yerdi. Masalın sonunda çocuklar sevgi ve gülümsemenin ne kadar güçlü olduğunu öğrenmiş oldular.
Onlar da etraflarındaki insanlarla sevgi ve gülümseme paylaşarak kendi sırlı bahçelerini oluşturdular ve her zaman mutlu bir şekilde yaşadılar. Kaybolan gülücüklerin peşindeki minik tavşan. Bir gün minik tavşan gül bahçesinde dolaşıyormuş. Minik tavşanın en sevdiği şey diğer hayvanlara gülücükler dağıtmaktı. Ancak bir sabah kalktığında gülücükleri kaybolmuştu. Minik tavşan hemen arkadaşlarına koştu. "Gülücüklerim kayboldu, yardım eder misiniz?" diye sordu. Arkadaşları minik tavşana yardım etmeye karar verdiler. Birlikte ormanın derinliklerine doğru macera dolu bir yolculuğa çıktılar. Ormanda yürürken minik tavşan ve arkadaşları neşeli şarkılar söyledi. Oyunlar oynadı. Yolda karşılarına çıkan diğer hayvanlar da katıldı ve hep birlikte neşe dolu bir kalabalık oluşturdular. Sonunda minik tavşanın gülücükleri rengarenk bir kuşun yuvasında bulundu. Kuş gülücükleri özenle saklamış ve minik tavşanın neşeli enerjisinden esinlenmişti. Kuş minik tavşana gülücüklerini geri verdi. Minik tavşan gülücükleri geri almanın ne kadar harika olduğunu fark etti. Artık gül bahçesinde neşesi ve gülücükleriyle dolaşmaya devam etti. Herkes mutlu oldu ve ormanın derinliklerindeki arkadaşlık minik tavşanın kaybolan gülücükleriyle başlayan bir macera oldu. Masalın sonunda çocuklar minik tavşanın yaşadığı maceradan bir şeyler öğrenip arkadaşlık ve neşe dolu anların değerini anladılar. Ve tabii ki her zaman kaybolan bir gülücüğün bir yerlerde bulunabileceğini öğrendiler. Uyku zamanı öpücüğü masal diyarında her gece yatmadan önce bebeklerin yanına küçük sihirli bir peri uğrarmış. Peri, uyku zamanı perisi adını taşıyordu. Uyku zamanı perisi bebeklere tatlı rüyalar getirmek ve onlara güzel bir uykunun kapılarını aralamak için çalışırmış. Bir gün uyku zamanı perisi bebek Mira'nın odasına uğradı. Mira uykusuz bir şekilde huzursuzlanıyordu. Uyku zamanı perisi sihirli tozlarından bir avuç alarak nazikçe Mira'nın yüzüne serpti. Tozlar parıltılı bir huzur yayarak odanın içini doldurdu. Mira anında sakinleşti ve uyku zamanı perisinin sihirli melodilerini duydu.
Peri, bebek Mira'nın yanına eğilerek "Şimdi tatlı rüyalar görme vaktin geldi sevgili Mira," dedi ve ona bir öpücük kondurdu. Uyku zamanı perisinin öpücüğüyle Mira bir bulutun üzerinde uçarak masal diyarına doğru yol aldı. Orada renkli kuşlarla dans etti, pamuk şeker ağaçlarının gölgesinde dinlendi ve en sevdiği oyuncaklarıyla oyunlar oynadı. Sabah Mira uyanırken etrafındaki güzelliklere gülümsedi. Annesi Mira'nın yüzünde neşeli bir ifade gördü ve uyku zamanı perisinin sihirli dokunuşunun etkisiyle geçirdiği güzel rüyaları hayal etti. Ve o günden sonra her gece uyku zamanı perisi bir bebek odasına uğrayarak sihirli dokunuşunu yapar, bebeklere güzel rüyalar armağan ederdi. Masal diyarındaki bebekler, uyku zamanı perisinin sevgisiyle dolu bir uyku yaşar, her yeni günü neşe içinde karşılarlardı. Ayın dansı. Bir zamanlar gökyüzünde parlak bir dolunay parlıyordu. Ay yıldızların ışığıyla parıldıyordu. Fakat o biraz üzgündü. Çünkü hiç dans etmemişti. Bir gün ay yıldızlardan cesaret alarak dans etmeye karar verdi. Ay gökyüzünde yavaşça hareket etmeye başladı. Işıkları ve gölgesiyle birlikte bir büyü oluşturdu. O an gökyüzü bir dans pistine dönüştü. Ay, yıldızlarla birlikte hafif bir vals yapmaya başladı. Gökyüzündeki diğer yıldızlar ayın dansına katılmak istediler. Hep birlikte bir dans şöleni düzenlediler. Her bir yıldız parıltısıyla dans ediyor. Gökyüzü renkli ışıklarla dolup taşıyordu. Ayın dansı dünyaya da yayıldı. Aşağıda, ormanın derinliklerinde yaşayan hayvanlar da dans müziğini duydu. Fareler hızla koşarak, kuşlar melodiyi ötüşleriyle takip ettiler. Hatta rüzgar da dansa eşlik ediyordu. Yapraklar melodik bir ritimle sallanıyordu. Bir süre sonra ay ve yıldızlar yorgun ama mutlu bir şekilde gökyüzünde durdular. "Ay, bu harika bir deneyimdi," dedi ve gökyüzündeki diğer yıldızlarla teşekkür etti. O günden sonra ay ara ara gökyüzünde dans etmeye devam etti. Her dansı dünyada ve gökyüzünde neşe ve mutluluk yaratıyordu. Bebekler de bu güzel dansları izleyerek uykuya dalmadan önce sevgi dolu rüyalar görüyorlardı. Ve masal burada biter, sevgili bebekler. Unutmayın ki ayın dansı her gece size güzellik ve mutluluk getiriyor. İyi geceler.
Golcü karınca ve altın vuruş. Bir gün ormanın derinliklerinde minik bir karınca yaşarmış. Bu karınca adıyla meşhur olmuş. Herkes ona golcü karınca dermiş. Golcü karınca ormanın diğer sakinlerine futbol oynamayı öğretmiş. Bir gün düzenlenen futbol turnuvasında tüm karıncalar onun hızlı ve şut atan ayaklarından etkilenmiş. Sonunda golcü karınca ve ekibi turnuvayı kazanarak ormanın en iyi futbol takımı olmuş. Herkes sevinç içinde dans etmiş ve golcü karınca ormanın futbol kahramanı olmuş. Ve o günden sonra ormanın her köşesinde hala golcü karıncanın hızlı hareketleri konuşulurmuş. Şimdiki masalımız Altın Vuruş Minik Leo, mahalledeki futbol takımının en küçüğüydü. Herkes onun küçük olmasına gülerdi ama Leo futbol oynamaktan asla vazgeçmezdi. Bir gün mahalle turnuvası düzenlendi. Leo'nun takımı büyük ve güçlü rakiplerle karşılaşacaktı. Herkes Leo'nun nasıl başa çıkacağını merak ediyordu. Maçın sonunda Leo'nun attığı son golle takım galip geldi. Herkes şaşkın bir şekilde bakarken Leo gülerek dedi ki, "Küçük olabilirsiniz ama kalbiniz büyük olursa hiçbir engel sizi durduramaz." Ve o günden sonra herkes Leo'yu mahallelerinin futbol kahramanı olarak kabul etti. Minik Leo, futbolun büyük bir kalp ve tutku işi olduğunu